Pidenin hamuru için yoğurma kabına iki su bardağı ılık su ve hemen üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve bir paket instant kuru maya ekliyorum. Çırpıcıyla güzelce karıştırıyorum. Önceden elediğim unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklemeye başlıyorum. En son ne kadar un kullandığımı da sizlere söyleyeceğim. Hepsini tek seferde eklemeyelim. Kaşıkla kabaca bir toparlıyorum. Ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Tekrardan içine un ilave ederek artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Elimizden geldiğince yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Şöyle kaşığı çıkartıyorum artık. Oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Tabi siz de kullandığınız unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Onun için kontrollü bir şekilde unumuzu eklememizde fayda var. Hemen hamurun üzerine de streç folyo ile kapatacağım. Şöyle hamurun üzerini streç folyo ile kapatıp yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. E, tabi ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Sizde daha erken veya daha geç de mayalanabilir. Üzerine temiz bir bez kapatıp bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalanırken ben de hemen pidelerimin kıymalı iç harcını hazırlayacağım. Ben yarısını kıymalı, yarısını da peynirli yapmayı düşünüyorum. Sizler arzu ettiğiniz iç harçlarını kullanabilirsiniz. Burada buzluktan çıkarmış olduğum üç yüz gram kıyma var. Üzerine iki adet kabuğunu soyup doğradığım domatesim var. Bunları da ekliyorum. Ve iki adet yeşil biber, bir adet kırmızı kapya biber, bir adet de orta boy kuru soğanı güzelce doğradım. Onları da ekliyorum. Elinizden geldiğince küçük küçük doğramaya çalışın. Baharat olarak da birer çay kaşığı karabiber, pul biber, kekik, kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Baharatları damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ama kekik çok yakışıyor. Kekiği koymanızı tavsiye ediyorum. İç harcını elimle güzelce yoğurmaya başlıyorum. Sizler iç harcında kullanacağınız kuru soğanı robottan geçirecekseniz mutlaka suyunu sıkıp o şekilde kullanın. Kıymalı iç harcını güzelce yoğurdum. Hemen kenara alarak pidelerimin yapımına geçeceğim artık. Hamurum güzelce mayalanıp kabarmış. Hemen maya kokusu çıksın diye hamur kartıyla havasını alıyorum.
Masanın üzerine biraz un serperek hamurumu masaya alıyorum. Ve hamur kartıyla sekiz eşit parçaya keseceğim. Tabii bezelerinizi istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Şöyle elime un sürerek bezelerimi hazırlıyorum. Bütün bezelerimi hazırlayarak dinlenmesi için kenara alıyorum. Hamurumu uzatarak güzelce açtım. Ne çok ince ne de çok kalın. Hemen göstereyim. Bakın şu kalınlıkta. Ve hazırladığım kıymalı iç harcını da hemen üzerine koyacağım. Şöyle kıymalı iç harcını açtığım hamurun tam ortasına koyuyorum ve kaşıkla da güzelce düzeltiyorum. Pidelerinizi istediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Ispanak ve e, sucuk da kullanabilirsiniz. Ben bir kısmını peynirli, bir kısmını da kıymalı yapmayı düşünüyorum. Şöyle iç harcını güzelce düzelttikten sonra hamurun kenarlarını da üzerine kapatacağım. Şöyle kenarlarını üzerine kapatıyorum. Aynı şekilde bu kenarını da kıymanın üzerine kapatıyorum. İlk pidemi hazırladım. Hemen yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine alacağım. Şöyle elimle kaldırsam daha kolay olacak. Tepsimi kenara alıp kalan pideleri de hazırlamaya devam edeceğim. Masaya bir tane bezeyi alıyorum. İlk önce elimle açıyorum. Üzerine tekrar un serperek merdane ile uzun bir şekilde hamurumu açıyorum. Şu ilk açtığım pide diğerine göre pek güzel olmamış ama olsun, hiç önemli değil. Hemen kenarlarına yumurta sarısını da süreceğim. Bir adet yumurtayı güzelce çırpıyorum. Bu arada fırını da iki yüz otuz dereceye açtım. Isınıyor şu anda. Çünkü fırının önceden çok iyi bir şekilde ısınmış olması gerekiyor. Çırptığım yumurtayı güzelce pidelerin kenarlarına sürüyorum.
Sizin tepsiniz büyük boysa üç adet pide de kolaylıkla sığacaktır. Benim tepsim küçük olduğu için ancak iki tane sığdı. Yumurta sarısını da pidelerin kenarlarına güzel bir şekilde sürdükten sonra bu şekilde önceden ısıtılmış alt üst ayar iki yüz otuz derece fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Dediğim gibi ben pidelerimin bir kısmını kıymalı, bir kısmını da peynirli olarak hazırlayacağım. Kaşar peyniri, beyaz peynir ve biraz da dil peynirini güzelce karıştırıyorum. Tabii sizler istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ve açtığım hamurun üzerine alarak elimle güzelce düzeltiyorum. Hamurun kenarından peynirlerin üzerine kapatıyorum. Ve hazırladığım pideyi dikkatlice tepsinin içerisine alacağım. Peynirli olarak hazırladığım pidelerin kenarlarına da yumurta sarısını sürüyorum. Diğer tepsiyi fırından çıkardım. Hemen bunu da fırının içine koyacağım. Aynı şekilde iki yüz otuz derecede pişireceğim. Bunları da üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Sizler kaşar peyniri serpmek istemiyorsanız sadece kıymalı bir şekilde de pidelerinizi pişirebilirsiniz. Ben sadece bir tanesine de kaşar serpmek istedim. Pidelerimin hepsini hazırlayıp pişirdim. Hepsi de birbirinden lezzetli ve güzel görünüyorlar. Yumuşacık, çok da güzel bir şekilde pişmişler. İsteğe bağlı pidelerin kenarlarına tereyağı sürebilirsiniz. Şöyle kenarına güzelce yağ sürüyorum. İnanın çok lezzetli, harika bir tarif sunmaya çalıştım bugün sizlere. Denediğiniz zaman eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Çeşit çeşit harika pideler oldu. Hemen altında göstereyim şöyle. Bakın altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tariftir. İnanın çok güzel oluyor. Hemen bir tanesini keserek kıvamında sizlere göstereyim. Yumuşacık harika pideler olmuş.
Şöyle bir tanesini göstererek kıvamını sizlere göstereyim. İnanın harika olmuşlar. Yumuşacık hepsi de. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok beğeneceksiniz. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Çok da güzel bir şekilde pişmiş hepsi. Kalınlığı da gayet güzel. Ne çok kalın ne de çok ince olmuşlar. Dediğim gibi pidelerinizi istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ispanaklı veya sucuklu da hazırlayabilirsiniz. Arta kalan yumurtayı da bu şekilde kıymalı pidenin içine döktüm. O da çok güzel, çok lezzetli oluyor o şekilde de. Mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tariftir. Gerçekten çok güzel oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.